Bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ya Stumble, Stumble Guys'ın çakmasını buldum. Yani böyle falan görünümleri var. Yani çok az şey var bak. Baksana şu kadarcık, bak şu kadar. Bir benim elimdekiler var, bir de bir, bir de bu kadar. Çok az e, karakteri var. Bir de Stumble Guys'ın çakması. Bir de bir de yetenekler diye bir şey var. Böyle biraz daha değişik ama çakması yani taş ligi falan var. Bakır ligi. Ben de yeni öğrendim. Ee, onu bugün onu oynayacağız, bakalım nasıl, güzel mi diye. Ben biraz oynadım. Öğrendim biraz oyunu. Bak şöyle bir tuş var. Şöyle bir tane biri var böyle bak. Bak şu zıp, şurada zıpla tuşu var. Zıplaya basın bak. Bir de şöyle bir tuş var bak. Tuşa basıyor. Böyle oluyor. Hep ben böyle böyle yapa yapa hızlıca bak. Şuna bak, şöyle bir şey var, ona gittim ya. Bak bu var ya. Bu düşmanların en yakınında kullandığın zaman düşmanlara vuruyor. Ve yavaşlatıyor. Bak ben mesela bak izle. Bak şu tuşa basa basa e ben birinci olurum ki. Ha, onu anlamadım yani. Diğerleri de hiç kullanmıyor bu tuşu yani. Bak izleyin. Bak şunu aldık ya. Bak görünmezlik yazıyor ya. Bunların içinden geçebiliyor. Engellerin içinden. Bak hep, hep şu tuşa basıyor. İlk bitiren hep ben oluyorum yani. Ben anlamadım. Böyle bir adetsizlik var yani. Hiç basmıyorlar şu tuşu. Yani hemen birinci oluyorum. Evet, kazandım. Ben şu robotum bak. Hemen ilk başta göz, gözüken robotum ben. Hadi güzel bir harita gelsin ya. Ama gerçekten çakması. Tamam. Hayatı için zıplamak. Aa, çok iyi bu. Aa, ben bu haritayı biliyorum. Ya böyle ilk başta bunlar böyle hayvan gibi dolaşıyor burada. Her yeri bitiriyorlar falan. Bak çok bir, bir ben kalayım sonra ben. Aa bunlar aha bak şimdi çok yavaş yapacağım. Lan çok, çok fazla zıplıyor karakter. Lan kaybettim.
O karakter çok fazla zıplıyor lan. Ben çok alışkın değilim la. Neyse yapacak bir şey yok. Bir tekrar diyelim. Ya da menüye dönelim. E, bir, bir tur daha oynayalım. Çok alışkın değilim ben de bunları oynayalım. Bak izleyin şimdi beni. Bak beni izleyin. Bu ne abi? Ne abi, gidiyorum ben de. Gerizekalı. Ama mal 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 mal. Mallar. Ananı. Hayır. Aa! Düşüyorum. Hayır kaybettim. Kaybetmeyeceğim. Kaybettim. Çok kötü şey yaptım ya. Aga çok alışkın değilim ben bu, bu tarz oyunları oynamakta. Ne yapalım? Son bir tur daha oynayalım. Ay, izleyin bak tur boyu. Lan ne çıktı? Aha görünmezlik çok iyi. Oh my god. Hayır. Ben gireceğim lan. Evet. Sodamdan da bir sodamdan bir yudum alayım. Ananı soda döküldü. Sıçtı. Abo. Böyle peçete getirip geliyor mu? Soda döküldü abi yatan abi sıçacağız. Islak mendil getirip geliyor mu? Geldim. Oğlum yatağa döktüm. Yatağa döküldü. Oğlum Allah'tan çok dökülmedi, yere de döküldü de. Hadi Yer ıslandı. Neyse. En azından peçete vardı. Kuruladım peçete. Bu ne lan? Gold mine mi bu? Evet. En önde ben varım şu an. Şimdi gidiyorum gidiyorum. <laughs> Görün. Aha aha hemen al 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 al. Bırak beni. Hemen şunu al da diğerlerini alamam. <laughs> Aga bak suya geldim mi? Hop hop hop. Ver şunu. Ne çıktı? Aha. İlk gelenin altı mı veriyor lan bu? Aha geliyor. Ver. Sudan ben bir yudum daha alayım. Şaka şaka hadi bakayım. Ay soda çok güzel la. Ya içmeyecektim de içesim geldi. Şimdi yatağa matağa falan dökmeyeyim. Zaten döktük iyice. Ağzıma sıçmasın anne. Hadi be. Sıkıldık kardeş. Allah. <laughs> Gitti. Yeah. Geçtim. Hadi bu son tur. Bu turda var ya hiç lan kazanmışım. Aa, doğru ya. Hadi menüye dönelim. Teşekkürler. Aa, yeni karakter. Yes. Bir de çark çevirelim bakalım. Şarkı da çevirelim sonra video biter. Alalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Atın yani. Görüşürüz.